Sevgili dostlar, selamlar, sevgiler. Burak Karaoğlu YouTube kanalına hoş geldiniz tekrar. Aydın'la alakalı bir video yapacağız yine. Aydın'ın hava kalitesi, Aydın Şehir Hastanesi, Ortaklar Çöp Şişi, Aydın Denizli Otoyolu, Aydın Kitap Fuarı, Adnan Menderes Stadyumu videolarını yapmıştım. Şimdi sıra başka bir videoda. Şimdilerde konuşulmaya başlanan ve Aydın'ın da yılan hikayesine dönen bir yapı var. Yeni adliye binası. Yapılacak deniyor ama bir türlü inşaatının başladığı görülmedi. Temmuz iki bin yirmi beş itibariyle öğrenebildiğim tüm bilgileri bu videoda size de aktaracağım. Sevgili dostlar, sizlerden sadece kanala abone olmanızı ve videoyu beğenmenizi rica ediyorum. Aydın Efeler ilçesi Köprülü Veysi Paşa Mahallesi'nde hepimizin bildiği altmış altı yıllık Aydın Adliyesi bulunuyor. Bu bina yaklaşık yirmi yıl önce artık Aydın halkının ihtiyaçlarına karşılık verememiş ve iki binli yılların başında yeni adliye binası konuşulmaya başlamıştı. Hatta adliyeye birlikte gittiğim avukatların beyanlarına göre önceden baro sosyal tesisi ve benzeri başka amaçlarla kullanılan bir sürü yerde artık adliye ek binası olarak kullanılıyordu. Bazı yoğun günlerde gerçekten Aydın'a bu binanın yetmediği çok net anlaşılıyor. Sizler de işiniz düştüğünde anlayacaksınız dediğimi. Bir de üstüne iki bin yirmi İzmir, iki bin yirmi üç Maraş depremleri gerçekleşti ve bizim ülkemizde biliyorsunuz bir yapının depreme dayanıklı olmadığı ancak bir deprem atlatıldıktan sonra ortaya çıkar. Aydın'daki gibi ülkemizdeki diğer binalar gibi de yine Aydın Adliyesi de depreme dayanıklı olmadığı raporu aldığı konuşuluyor. Meclis tutanaklarına göre ise Türkiye'nin yenilenmeyen iki adliye binasından biri Aydın Adliyesi. Uzun yıllardır konuşulan yeni adliye binası iki bin yirmi yılında Aydın Şehir Hastanesi inşaatı başlangıcına yakın konuşulmaya başlamıştı. Yeri de mevcut E tipi cezaevine yakın olsun ve neredeyse birbirlerine eklemlenmiş kamusal yapılar gibi olsun diye Yeniköy Mahallesi sınırlarında Aydın çevre yolunun hemen bitişiğinde işte gördüğünüz bu alandı. Açıkçası bu karar birçok Aydınlıyı sevindirmişti. Çünkü Aydın Efeler ilçesinin suç oranı en yüksek mahallelerinden biri olan Osman Yozgatlı, Ovaemir gibi mahallelere yapılacağı için suç oranını ciddi şekilde düşürebilirdi burada bir adliye varlığı. Ama bu mevzu bahis alanda zeminde jeotermal su ve gaz çıkışı olduğu ve buraya böylesine kompleks bir yapı yapmanın riskli olacağı söylenerek buraya adliye yapılması iptal edildi. Halde sanıyorum ki yaklaşık üç sene boyunca da bu konuda hiçbir gelişme, hiçbir haber olmadı. Araştırmalarım bu yönde. Ve sonunda sanıyorum Şubat iki bin yirmi beş civarıydı. Aydın'da gerçekleşen ve gerçekleştirilen kamu yatırımları diye bir canlı yayın yapmıştım. Sağ üstten sizlere çıkarıyorum. Oradan da izleyebilirsiniz ki orada tamamen rastgele, hani Aydın'da birçok gazetecinin bile haberi yokken daha yeni çıkmış bir kamulaştırma raporunu okumuştum ve o raporda işte bazı yerlerin kamulaştırıldığı, bazı yerlerin bazı devlet kurumlarından alınıp diğerlerine verildiği ile alakalı karmaşık bilgileri okurken Efeler ilçesi Fatih Mahallesi'nde Goblin'in orman fidanlığı alanı Adalet Bakanlığı'na devredilmiştir yazıyordu. Tabii zaman geçtikçe bilgiler artmaya başladı, bilgiler gelmeye başladı. O zamanki sahibi Orman Genel Müdürlüğü yetkilileri araziyi e, Adalet Bakanlığı'na vermek istememişler. Burada fidan yetiştirilmeye devam edilmesi gerektiğini savunmuşlar ve belki de Aydın'ın geleceği için önemli bir istekte bulunmuşlar diyebilirim. Adalet Bakanı önderliğindeki Adalet Bakanlığı personelleri de yani belki de Aydın'daki acil adliye binası gereksinimini göz önünde bulundurarak ısrar etmişler ve bu alanı almışlar. Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı ve Aydın, Aydın Barosu Birliği Başkanı yer seçiminin yanlış olduğunu, şehrin nefes aldığı noktalardan birinin yok edileceğini ve kentin sakin sayılabilecek bir yerine bir anda çok fazla trafik ve kalabalık akacağı için ciddi bir trafik getireceğinden bu yer seçimine itiraz etmişler. Gerçi ona verilen oyları çalarak parti değiştiren Özlem Çerçioğlu belki şu an farklı düşünüyor olabilir. Yakında bir açıklamasını duyarız. Gelelim şu anda işin gerçeğine, mevcut durumdaki haline. Zaten yaklaşık iki senedir orman fidanlığı eskisi gibi aktif çalışmıyor. Şu anda mevcutta sizlere fotoğrafları gösteriyor olacağım dostlar. Zaten orada eskiden ekim yapılan alanların birçoğu şu anda korak, şu anda kurak böyle çorak araziler. Herhangi bir ekim yok. Böyle oraya işte eş, şey molozlar atılmış, işte e, bitki pislikleri, bitki artıkları atılmış. Böyle bir zaten çok büyük bir kısmı zaten kullanılmıyor şu an. Çok küçük bir kısımda bir ekim yapıldığını görüyorum güncel haliyle. Belki de hani arazinin ellerinden gideceğini biz halktan çok daha önce bildikleri için belki de ekmeği bıraktılar, bilemem. Şimdi sizlere Aydın Post gazetesinden sevgili Ahmet Gözen'in yazısından bir paragrafı aynen okuyorum sevgili dostlar. otuz beş dönümlük bu alanın bina yapımı için Adalet Bakanlığı'na devri Aydın'da tartışmaları da beraberinde getirdi. Orman fidanlığı arazisinin toprak yapısının yıllar içinde verimli hale geldiğini ve bu sürecin yıllar gerektirdiği, burada elli altmış işçinin istihdam edildiği, toplama olası bir depremde toplanma alanı olarak planlandığı, şehrin trafiğinin yoğun bir bölgede bulunduğu, sekiz on metre aşağı inilince su çıktığı ve bölgenin bu özelliğini göz önünde alındığında bina yapımı için uygun olmadığı da apaçık ortada. Aydın Kadın Doğum Hastanesi'nin acil servisinin yağmurlu havalarda su altında kaldığı biliniyor. Orman fidanlığına otoparka eksi ikide yer alacak bir adliye sarayı yapmak akıl kârı değil. Master planlar yüz yıllık yapılır. Aydın'ın trafiği ve altyapısı söz konusu binanın or- oraya yapılmasını şu an bile kaldıramaz. elli veya yüz yıl sonra nasıl kaldıracak demiş. Kaldı ki aynı fidanlığı şu an yapmaya yeltenseniz maliyetinin altından kalkamazsınız. Orman fidanlığındaki çorak alanlar bugüne kadar çok sayıda çam ağacıyla yeşillendirildi. Özellikle köy muhtarlıklarına fıstık çamı, ceviz, incir fidanları sağlanarak köylünün geliri yükseltildi. Koçarlı yöresine fıstık çamı, Köşk bölgesine ise kestane fidanları dağıtıldığını biliyoruz. Cami, okul ve hastane gibi benzeri binaların bahçelerine de yalnızca buradan fidan temin ediliyor. En yakın orman fidanlıkları Muğla, Gökova ve İzmir Torbalı'da mevcut. Kısacası bina yapılması durumunda Aydın'ın bu imkandan mahrum kalacak ve Aydınlı fidan için başka illere gidecek. Uzun yıllardır faaliyet gösteren bu fidanlık Aydın için milyonlarca fidan üretmiş. Çünkü ormanlarımız yeşil ve köylümüzün gelir kapısı köknar, kestane ve incir ağaçlarının sayısı günden güne artıyor. Bu fidanlık sekiz metre yer altından çıkan suyla yılda bir buçuk iki milyon adet fidan üretiyor demiş. Açıkçası bu yazının altına ben de imzamı atarım. Maalesef ülkemizin son yirmi yılda geldiği noktada rantı ve betonu doğadan, topraktan, sudan, canlılardan daha çok seven bir anlayış var. Sonra da yazın ortasında sekiz on tane ilimizde su bitiyor ve şehirlere su verilemiyor. Bina yapılmaması gereken yerlere rant uğruna da bina yapıyor. Depremde yıkılınca ağlıyoruz. Güzel bir göl, orman bulunca orayı el birliğiyle tüketiyor. Kuraklıktan dolayı, aşırı sıcaklardan dolayı ormanlarımız yandığında yine ağlıyoruz. Evet, Aydın'ın kesinlikle acilen bir adliye binasına ihtiyacı var. Buna katılıyorum ama bence de nacizane yer seçimi yanlış, fidanlık olmamalıydı. Evet sevgili aydınlar, sizlere edindiğim tüm bilgileri anlatmaya çalıştım bu videoda. Şimdilik yeni adliye binamız mevcut fidanlığa yapılacak gibi görünüyor. Bu durumda bir gelişme olduğunda, inşaat başladığında ya da itiraz edenler olursa bunları dile getireceğim. Aydın'da yer alan başka gelişmeleri de takip etmek isterseniz böyle ayda bir falan Aydın'la alakalı bir video mutlaka yapıyorum. YouTube'dan Burak Karaoğlu YouTube kanalını takip edebilirsiniz. Ee, dediğim gibi abone olursanız da videoları hani keşfet önünüze çıkarmadan önce kendiniz görürsünüz ve e, Aydın'la alakalı şeylerden haberdar olursunuz diyeyim. Kendinize iyi bakın. Sonuna kadar izleyenlere çok teşekkürler. Hoşça kalın.